Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün on dört Temmuz iki bin yirmi iki günlerden Perşembe. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdikleriniz ile birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir Kartepe akşamı olur. Umarım yeni günde, yeni akşamda hep birlikte o şanslı kalemleri buluruz. Bu da benim en içten dileğim, en içten temennimdir. Sevgili yarışseverler, bugün gündüz yarışları Ankara yetmiş beşinci yıl hipodromunda koşulacak dokuz koşuluk programla start aldı. Öncelikle Ankara at yarışları analizlerimle karşınızda oldum. Sıra geldi akşam yarışlarına. Akşam yarışları Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak yedi koşuluk güzel bir programla tamamlanıyor. Ben Kocaeli akşam yarışları analizlerimle karşınızdayım. Kocaeli'de yedi koşuluk bir program mevcut sevgili yarışseverler. Altılı Ganyan programın ikinci koşusuyla iki yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus maiden yarışıyla start alacak. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında özellikle son yarışında sonlarda yaptığı etkili ataklarını çok beğendiğim ekürü safkanlardan iki numaralı Eymir Fırtınası bugün Ali Şenbahar idaresinde piste çıkacak. Son yarışında olduğu gibi benim ilk şanslı safkanım olacak. Yine dört numaralı Life is Life yine koştuğu iki koşuda da dikkat çeken safkana bugün Mustafa Çiçek arkadaşımız binecek. İkinci şansı da bu safkana vereceğim. Yine sekiz numaralı My Sunshine bu safkana bugün dikkat diyerek üçüncü şans vereceğim arkadaşlar. Özellikle son yarışında ikinciliğindeki aksiyonları tam kumcu safkanlar gibiydi. Bu safkan dikkat diyerek üçüncü şansı vereceğim. Yine yedi numaralı Marvel'in ve on numaralı Rose of Rock isimli safkanları sırasıyla bu koşuda öneriyorum. Yani ilk ayakta iki, dört, sekiz, yedi ve on şeklinde değerlendirme yapıyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin sekiz yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on beş yarışı. Bu yarışta dişilere mahsus bir yarış sevgili yarışseverler. Ben burada öncelikli şansı dokuz numaralı Fatih'in Gülü isimli safkana vereceğim. Son yarışında da ısrarla vermiştim. O gün altılı da bulmuştuk. bin lira, bin yirmi yedi lira veren altılıyı da bulmuştuk. Bazı arkadaşlarımdan e, illa kendi altınını paylaş, illa kendi altınını da paylaş abi. Madem WhatsApp grubunda altılıyı buldun, misli altılımız da o gün beşte kalmıştı. dördüncü ayaktan yatmıştı ve bunu Facebook grubumda paylaştım. yirmi liralık altılım arkadaşlar tuttu o gün. Bugün de e, bu safkanı dokuz numaralı Fatih'in Gülü özellikle kaliteli bir safkan olduğuna inanıyorum. Talihsizlikler yaşamış olabilir, talihsiz yarışlar koşmuş olabilir ama bu safkan bir Uğur Bey torunu, anne tarafından çok güzel bir kanattı var. Bugün ben ilk şansı bu safkana vereceğim. Yine bir numaralı Havzalı Ketme ailesine ait bir safkan. Bugün Ali Yıldız idaresinde piste çıkacak. Özhaber temsilcisi bir numaralı Havzalı da benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine dört numaralı Gülay İlk üç safkan içerisinde değerlendirilmeli. sekiz numaralı Saydam Ateş ve üç numaralı Adı Yakşi isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla değerlendirdiğim isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus handikap on altı yarışıyla devam edecek. Burada da altı numaralı Cülük son yarışında yarışın bittiği yerde inanılmaz ataklar yapıyordu. Bugün Mustafa Çiçek idaresinde piste çıkacak bu safkan e, sevgili yarışseverler. Ben son kum yarışından bahsediyorum. Son yarışı çimdi. Ben son kum yarışından bahsediyorum safkanın. O gün elli iki buçuk kiloydu. Ali Kaçmaz biniyordu. Bugün elli üç buçuk kilo Mustafa Çiçek arkadaşımız idaresinde piste çıkacak. İlk şansı altı numaralı Cüle'ye vereceğim. Yine bu safkana sıkı rakip olabilecek isim de üç numaralı Özay Suzana'na mutlak suretli altılılara yazılmalı. Mutlak suretli altılılarda bulunması gereken isimdir. Bura bu iki safkan ile değerlendirilebilir ya da beş numaralı Gökyüzü ve iki numaralı Magic Rock isimli safkanlar da bütçe durumunuza göre altılılara yazılabilir. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on dört yarışı ile devam edecek. Esasında burada çok çok tutmama rağmen bir de rakip vereceğim. Bu Stranger temsilcisi, evet, beş numaralı Star of Boss son yarışında çok beğenimi kazandı. Bugün Mustafa Çiçek idaresinde piste çıkacak. Özellikle sonlarda yaptığı o hem hantal hem cüsseli hem eşkalli atakları çok dikkatimi çekti. Bugün nispeten uzayan mesafede bana göre bu rakiplerini rahat geçebilecek bir safkan beş numaralı Star of Boss diyorum. Rakip olarak da yedi numaralı Zamane son güzel yarışı ile bu koşuda yine etkili koşmasını beklediğim isimdir arkadaşlar. Burayı beş yedi şeklinde riske ediyorum ve altılı ganyanın beşinci ayağına üç yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak şartlı üç yarışına geçiyorum. Burayı banko bir isimle değerlendireceğim sevgili yarışseverler. Özellikle e, son yarışını çok rahat kazanan, çok güzel eşkali ile e, dikkat çeken bir Arap safkanı, babadan öz haber temsilcisi, yani Haber Batur'un da torunu olan Tigres Light torunu yedi numaralı Tabip son yarışı Mehmet Kaya idaresinde piste çıkmıştı. Bana göre çok rahat, çok kontrollü bir birincilik elde etti. Bugün Sayın Hakan Dilaver'e ait yedi numaralı Tabip isimli safkanı ben bu grupta riske etmek istiyorum. Ve günün banko ismi olarak Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında yedi numaralı Tabip'i sizlere öneriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın kapanış koşusu son ayağına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri de verdiğim sahadan duyduklarımız köşemiz var. Ve her gün yine bir ufak bir de misli altılı analizi paylaşmaktayım. Grubumuzun aylığı yüz elli lira sevgili yarışseverler. iki aylık katılım iki yüz elli. Sadece bu videoyu izleyen arkadaşlarımıza özel üç aylık üç yüz, yani üç aylık katılımda grubumuz aylığı yüz liraya gelir. Evet, üç aylık üç yüz, altı aylık katılımda beş yüz lira. Sadece bu videoyu izleyen arkadaşlarımıza özel sevgili yarışseverler. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki altı yüz bir elli dört seksen altı. Lütfen altılı istemek, altılı yazdırmak için kimse beni aramasın, kimse bu konuda mesaj atmasın. Özelden altılı kesinlikle vermiyorum arkadaşlar. Bu konuda lütfen beni rahatsız etmeyin. Sadece grubumuza dahil olmak, grubumuza katılmak isteyen yarışsever arkadaşlarımız WhatsApp'tan bana mesaj atabilirler diyerek programın kapanış koşusu dört yukarı yaşlı Özür dilerim arkadaşlar, dört yaşlı Arap safkanlarının bin beş yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı bir yarışına geçiyorum. Burada da on altı numaralı Fo Blue, uzun zamandır takip ettiğim bir isim. Özellikle son koşusunu çok beğendim. Sayın Enis Badışoğlu'na ait safkan çok hazır, çok formda, eli kulağında bir isim. Evet, bugün Umut Barlık kardeşimiz idaresinde piste çıkacak. Bu safkanı dikkat diyerek ilk şanslı isim olarak vereceğim. Yine üç numaralı Gencetay. Evet, son yarışını beğendiğim üç numaralı Gencetay'da ikinci şans vereceğim isim olacak. Sırasıyla on bir numaralı Amir, bir numaralı Azelova. Son iki isim vereceğim. on numaralı Bilşen ve son isim olarak da yarışsever arkadaşlarıma Onur Yıldız idaresinde piste çıkacak beş numaralı Tunç Şah isimli safkanı öneriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle kanalımıza abone olmanızı, videolarıma beğeni atmanızı ve yorum yazmanızı sizlerden rica edeceğim. Bunu emeklerimin karşılığında sizlerden istiyorum arkadaşlar. Grubumuza, yani izlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza abone olmayı, bana ve kanalımıza destek vermeyi unutmayın. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.